12 numara TV'den tüm takipçilerimize, tüm taraftarlarımıza selamlar, sevgiler. Bugün sevgili Cevat Şenkardeşler'le beraberiz. Cevat abi hoş geldin 12 numara TV yayınımıza.
Sevgili Talha Yazgan, hoş bulduk. 12 numara gerçekten gurur kaynağımız. Biz Fenerbahçeliler her zaman Fenerbahçe taraftarıyız. Fenerbahçe taraftarı deyince 12 numara geliyor. Seninle de gurur duyuyoruz sevgili Yazgan.
Teşekkürler. Hep beraber artık 12 numarayı oluşturuyoruz ve 12 numarayı daha iyi noktalara taşıyacağımıza inanıyoruz.
Kesinlikle.
Cevat abiden kısaca bahsedelim. Yüksek Divan Kurulu üyesi Fenerbahçe Spor Kulübü'nde. Ayrıca spor camiasında da önemli bir isim.
Evet.
Daha önce Alanyaspor'da da yöneticilik geçmişi var. Evet Cevat abi, sen bir istersen Fenerbahçe taraftarlarına da camiasına da tanıtım açısından kısa bir giriş yap.
Evet. Şöyle söyleyeyim, Fenerbahçeli olmak ayrıcalık, herkes gibi konuşacağım ama büyük bir ayrıcalık. Fenerbahçe benim için bambaşka bir tutku. Yani babadan miras bana her şeyden önce. Başka bir tutku yani, biz Fenerbahçeliyiz ve son 6 yıldır canımız yanıyor. Nasıl başlayayım ki Yazgan? Sevgili Yazgan.
Peki hemen şeyden girdin, canımız yanıyordan. Ama ben bir sıcağı sıcağına bir Arda Güler konusuna girmek istiyorum.
Evet.
İspanya'da, La Liga'da dünya devi Real Madrid'de imza attı artık. Real Madrid'de Arda Güler. Fenerbahçeler için, Türk futbolu için onur verici, gurur verici bir durum. Bununla ilgili kısaca değerlendirmeni ve buna bağlı olarak başkanın geçen gün açıklaması vardı İsmail Kartal'ın imza töreninde. Arda Güler bir sene daha Fenerbahçe'de kiralık olarak kalabilir miydi? Yoksa yönetim sence gerekeni yaptı mı? Bu konu hakkındaki düşüncelerin neler?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Arda Güler, çizerek söylüyorum, dünyaca kalite. Kalite yani kalite tesadüf değildir. Gerçekten kalite. Yani ben öyle değerlendiriyorum Arda Güler'i. Büyük bir yetenek. Türkiye için, Fenerbahçe için büyük bir gurur. Ve Fenerbahçe'ye de çok şey kazandırarak gitti Real Madrid'e. Orada inşallah başarılı olur. Arda Güler oynayacağı takıma gitti. Büyük bir cesaret yapıyor. Özgüveni de çok büyük geldi bana Arda Güler'in.
Çok yüksek.
Yani Arda Güler bu özgüvenle ben de şaşırıyorum. Yani sahaya çıkışı, sahada duruşu, hiç heyecanlanmaması. Ben Arda Güler'in orada bile formayı kapacağına samimi söylüyorum, inanıyorum.
Ya o da çok önemli. Real Madrid ve Barcelona gibi iki kulüp Arda Güler transferi için yarıştı. Bu da Arda'nın kalitesini artık zaten belli ediyor otomatikman.
Öbür soruna da gelince sevgili Yazgan, Ali Koç'un yaptığı açıklama Doğru mu? Bilmiyorum ama Arda Güler penceresinden bakarsak, ailesi ve kendisinin penceresinden bakarsak bu fırsat böyle bir yeteneğin önüne bir kere gelir. Bence değerlendirmek istedi ve değerlendirdi. Arda Güler açısından çok iyi oldu. Fenerbahçe açısından da soruyorsan çok büyük bir kayıp oldu bence.
Evet ama tabii şöyle de 18 yaşındaki genç bir yeteneğin Barcelona, Real Madrid gibi iki devin istediği genç bir yeteneğin dünyanın en iyi takımı Real Madrid'e gitmesi de Fenerbahçeler için de gurur verici olması lazım. Burada Arda Güler'i de tabii taraftarın önüne atmamak lazım.
Kesinlikle.
Bazı çünkü sosyal medya hesapları ve belirli bazı çevreler bunu gerçekleştiriyor.
Evet.
Arda Güler'e yolu açık olsun diyelim bir kere.
Bakın yanılmayalım. Ali Koç'un açıklamalarıyla Fenerbahçeli taraftarlar, buradan duyuruyorum, yanılmayın. Çünkü Arda Güler çok büyük bonuslarla gitti. Fenerbahçe'ye bonuslar vererek gitti. Yanlış mı söylüyorum Sayın Yazgan?
Tabii tabii. Tabii. Zaten serbest kalma bedeli vardı. Ona rağmen yine bonuslarla beraber çok iyi de bir ücret kazandırdı ki zaten Real Madrid.
17,5'a da gidebilirdi. 20'ye falan ve dayandı rakamlar. Evet.
Tabii yani gittiği takım da sıradan bir takım değil. Real Madrid. Eğer sıradan işte La Liga'nın, Premier Lig'in standart takımlarına gitseydi biz de eleştirirdik.
Kesinlikle.
Ama Real Madrid'e giden bir futbolcuyu gerçekten artık yolun açık olsun. Başarılar Arda Güler diyelim. Gelelim Fenerbahçe'ye.
Keşke senin dediğin gibi de Sayın Ali Koç diyebilseydi bu şekilde çocuğu taraftarların önüne atmasaydı diye sadece söyleyip kapatıyorum.
Peki Sayın Ali Koç'a ve yönetime girmek istiyorum, yönetim kuruluna. 6. seneye gireceğiz ve gelecek senede ayrıca genel seçim var. Yani olağan bir seçim olacak Fenerbahçe Spor Kulübü'nün. Başkan adayları çıkacak mı çıkmayacak mı göreceğiz. Geçen günlerde eski başkanımız Sayın Aziz Yıldırım'ın açıklamaları olmuştu. Sayın Ali Koç açıklamalarına devam ediyor. Bu sene 6. senesi, henüz şampiyonluk yok. İsmail Kartal sence doğru bir tercih mi? Ve transferler hakkında Fenerbahçe'nin dünya yıldızı transferleri yapabileceğini düşünüyor musun?
Şimdi şöyle söyleyelim sevgili Yazgan. Ali Koç gelince bir sürü Fenerbahçe taraftarları da heyecanlandı. Ben de heyecanlandım. Çünkü büyük bir, biliyorsunuz Koç ailesinden geliyor ve çok şey beklediğimiz bir Sayın Başkan'dı Ali Koç. Ama umduğumuzu bulduk mu? Hayır, bulmadık. Çok büyük hayal kırıklığı yaşatıyor bizlere. Yaşatmaya da devam ediyor. İsmail Kartal mı gelmeliydi? Hayır. Ama geçen sene İsmail Kartal mı olmalıydı? Evet. Geçen sezon. Geçen sezon İsmail Kartal bile bu takımı yine en kötü ikinci yapardı sevgili Yazgan. Ama İsmail Kartal'la gidilmeli miydi bu sezon bilmiyorum ama Ali Koç heyecan yaratamıyor. Yani taraftara o heyecanı veremiyor. Edin Dzeko geldi biliyorsun şu an. İyi bir kalite bir futbolcu ama 37 yaşında geldi. Ne verecek?
Onu şu an soracaktım. 37-38 yaşındaki Edin Dzeko doğru bir transfer mi sence? Yoksa Sayın Başkan'ın ilk geldiğinde açıklamaları vardı çünkü futbol hayatı, futbol yaşamının son dönemlerindeki kişileri transfer etmeyeceğiz şeklinde.
Doğru transfer.
Burada da bir çelişki oluştu mu sence?
Şimdi Edin Dzeko öyle hocalarla çalıştı ki şimdi İsmail Kartal'ı ne derece benimseyecek değil mi sevgili Yazgan? Biz bunları hep Türkiye liglerinde yaşadık, özellikle büyük kulüplerde. Bilmiyorum yanlış mı söylüyorum?
Çok yaşadık. Aynı fikirdeyim. Çok yaşadık bu yıldız futbolcuları idare etme konusunu.
Evet, yani İsmail Kartal'ın Fenerbahçeliğinden hiçbir şüphem yok. Müthiş bir Fenerbahçeli. Fenerbahçe'nin çocuğu. Her zaman ne zaman çağırsan gelecek hoca, öyle bir hoca. Ama bilmiyorum ama belki büyük konuşacağım ama Ocak ayını bulmaz diyorum. Bu yayını da burada bir ara konuşuruz sana.
Ocak ayını İsmail Kartal mı Ocak ayını bulmaz diyorsun?
Çıkaramaz yani.
İsmail Kartal sezon tamamlayamaz görüşündesin o zaman.
Evet, bu benim kendi görüşüm. Futbol yöneticiliği yaptım. Futbolu gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Çünkü tamamen Jesus'tan sonra yeni bir sistem, yeni bir şey gelecek. Oturmuş takımlar var. Sen de biliyorsun Galatasaray hakikaten fişek gibi. Yani Beşiktaş ona keza 2-3 tane transfer yapsa o da taş gibi takım. Biz bunlardan ezimetle mağlup olduk Jesus zamanında. Bilmiyorum İsmail Kartal nasıl bir oyun düzeni yapacak ama bu oyun düzenini de oturtturmak bence kolay olmayacak yani. Oturmuş takımlar var.
O zaman büyük büyük sıkıntı olabileceğini düşünüyorsun sen kısa vadede. Peki buna ek olarak şunu da sorayım o zaman.
Tabii tabii. Kasım ayında Kasım ayında Ali Koç çok sıkılacak. Bana öyle geliyor. Kasım hatta aralığı bile bulmayacak.
Peki şunu sorayım sana direkt. Ali Koç, Sayın Başkan göreve geldiğinden beri biliyorsun lobi faaliyetleri hep konuşulurdu. Fenerbahçe Türkiye Futbol Federasyonu'yla iyi ilişkiler bir türlü geliştiremedi. Yine hakemlerle ilgili şikayetler vardı ve benzeri şeyler devam ediyordu. En son Sayın Başkan işte işle alakalı olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nın da yanına gitti.
Hı hı.
Bu dönemde yani genel anlamda baktığımızda Sayın Başkanı ve Yönetim Kurulu'nu lobi faaliyetleri anlamında Fenerbahçe'nin haklarının yenmemesi açısından, ilişkiler açısından gerek Nihat Özdemir'in Federasyon Başkanlığı döneminde gerek Mehmet Büyükekşi'nin Federasyon Başkanlığı dönemindeki iletişimini nasıl buluyorsun? Çünkü şunu da parantez olarak söyleyelim. Nihat Özdemir Fenerbahçe'ye çok önemli hizmetler veren, kendini Fenerbahçe'ye adayan çok önemli bir isim. Ki Sayın Aziz Yıldırım'ın da geçen gün dediği gibi 15 yıl Sayın Başkan'ın yardımcılığını yaptı.
Evet.
3 Temmuz sürecinde başkan vekiliydi ki vekaleten başkanlığı da yürütmüştü. Böyle bir kişi federasyon başkanı olduğunda dahi Fenerbahçe yine istenileni gerçekleştiremedi. Bir iletişimsizlik oldu. Mehmet Büyükekşi döneminde de devam ediyor gibi bu. Mehmet Büyükekşi göreve gelmeden de Sayın Ali Koç'un eleştirileri vardı. Bununla ilgili genel olarak neler söylemek istersin?
Aslında güzel konuya değindin. Geçenlerde de bir haber kanalına bağlanmıştım. Telefon bağlantısı yapmıştık. Çok da güzel sohbet ettik orada. Hatta sohbetten sonra arkadaşlar da takdir etti. Biz lobi yapamıyoruz biliyor musun sevgili Yazgan? Yani Fenerbahçe Spor Kulübü ve yönetimi Sayın Ali Koç lobi yapamıyor. Fenerbahçe'nin içinde o kadar değerli isimler vardı değil mi sevgili Yazgan? Sen de bilirsin Aziz Yıldırım zamanında az önce saydığımız gibi Nihat Özdemir, Mahmut Uslu, Murat Özel, tabii Ali Yıldırım, hepsi değerli isimlerdi ve hepsi lobi adamıydı ve nerede nasıl iletişim kuracaklarını çok iyi biliyorlardı.
Çok değerli. Abdullah Kığılı
Ali Koç ne yaptı? Sence sana bir daha sorayım. Geçen gün yaptığım söyleyişinin aynısını sana sorayım. Sence Fenerbahçe'de yönetim var mı?
Yönetim Kurulu yani
Yani derken
isim olarak var.
vallahi billahi yok.
Fiilen hiçbir şey yok.
Bak yemin ediyorum vallahi billahi yok diyorum ya.
Peki şu da var.
Bir Erden Timur'umuz yok ya.
Peki şunu sorayım.
Bir Erden Timur gibi adamımız yok orada.
Peki şöyle, Sayın Ali Koç çok önemli bir isim.
Neden biliyor musun? Herkes Ali Koç'un gözünün içine bakıyor.
Peki niye sence Sayın Ali Koç güçlü isimleri yönetimine almıyor veya güçlü isimler Ali Koç'un yönetimine mi girmiyor?
O almıyor. Çünkü ben diyor tek adamlık oynuyor.
Ali Koç mu almıyor?
Sen de biliyorsun Sayın Yazgan. Fenerbahçe'nin içindesin. Ben daha içindeyim. Yani biz şimdi sosyal faaliyetlerin başına da geldik Fenerbahçe'de Yüksek Divan Üyesi olarak. Daha içinden daha daha net görüyoruz bazı şeyleri, filmleri. Ya elini cebine koyması, o egolar. Yani tamam belki koçsun, çok büyük bir ailesin, çok popülersin ama hepimiz insanız ya. Ya inan bana bak ben kendimden baz alacağım. Ben bile yöneticilik yaparken İstanbul temsilcisiydim. Ya ben kendimi övmeyeceğim ama biraz öveceğim. Tam bir görev adamıydım biliyor musun? Ne diyorlarsa tak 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 yapıyordum. İmkanlarımı da veriyorlardı. Fenerbahçe'nin içinde çok insanlar var. Nihat Özdemir gibi, Mahmut Uslu gibi. İşte az önce saydığın Abdullah Kığlı gibi.
Daha Cihan Kamerler, Ferit Şahenkler, Murat Ülkerler, Fenerbahçe bitmez.
Yanlış mı söylüyorum Yazgan? Yani
Yani tabii çok isim var.
daha neler var?
Ama sen bir takım şeyi paylaşmıyorsun yönetimle. Yani Erden Timurlar çıkıyor Galatasaray'da. Fenerbahçe'de niye çıkmasın sevgili Yazgan?
Hakan Bilal Kutlualp'ler vardı Fenerbahçe'de biliyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle müthişti.
Çok çok önemli isimlerdi.
Ya inan bana biraz kafasını kaldırsa bizi bile görecek de işte göremiyorlar.
Peki Aziz Yıldırım'ın geçen açıklaması olmuştu yine. Sayın Nihat Özdemir'le niye kötü geçiniyorsun? Şöyle bir isim işte 15 yıl Fenerbahçe hizmet etmiş biri. Bu konu hakkında neler söylemek istersin? Ayrıca şunu da ekledi.
Korkuyor.
Nihat Özdemir'e işte kapalı kapılar ardında başkanlık teklif ediyoruz gibi bir söylemi olmuştu Ali Koç'un Aziz Yıldırım teklif etmiş şeklinde.
Evet.
Şu an zaten başkan adayı olamıyor kongre üyesi olmadığı için, istifa ettiği için dedi. Ama kabul etmediyseniz seve seve de Nihat Özdemir'i desteklerim dedi mesela. Bu konu hakkındaki görüşün ne?
Ben Nihat abiyi seviyorum. Her zaman takdir ettiğim bir insan. Hakikaten Sayın Ali Koç Nihat Özdemir'den geldiğinden beri korkuyor. Ben açık söylüyorum yani Ali Koç Nihat Özdemir'den korkuyor. Nihat Özdemir hem lobilerle hem Fenerbahçe'de yaptığı hizmetlerle Nihat Özdemir'i taça atamazsınız Fenerbahçeliyseniz. Sevgili Yazgan.
Deneyimi, tecrübesi çok önemli bir isim tabii.
Sevgili Nihat Özdemir'in bu kulübe neler verdiğini ben çok iyi biliyorum. Aziz Yıldırım benden çok çok daha iyi biliyor. Fenerbahçeli Ali Koç da çok daha iyi biliyor. Ama diyor ki Ali Koç, ben başarısız olursam en büyük tehlike Nihat abi diyordu. O yüzden Nihat Özdemir'e vuruyor geldiğinden beri. Şimdi Nihat Özdemir federasyon başkanı iken sevgili Talha yine aynı konuya gireceğim ama Nihat Özdemir mi engelledi Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu?
Ya Fenerbahçe'de hep bu durum var. Bununla mesela ta eskilere gideceğim. Abdullah Kiğılı da federasyon başkanı yaptı.
Ama Nihat Özdemir'e atıyor tarafta Nihat Özdemir
Yani Fenerbahçe'de sence niye bu şekilde Fenerbahçelere cephe var? Şenes Erzik, Abdullah Kiğılı, Mehmet Ali Aydınlar, Nihat Özdemir.
bakın sevgili Yazgan.
Fenerbahçeli bir isim geldiğinde bir türlü Fenerbahçe o iletişimi sağlayamıyor.
Bakın sevgili Yazgan. Bu tip değerli insanları çok kurnazlık yapıyor sevgili Ali Koç ama yanlış yapıyor. Bu tip değerli Fenerbahçelileri, bu değerler kolay kolay gelmiyor Fenerbahçe'ye. Sen Fenerbahçe taraftarına, Fenerbahçe üyelerine Nihat Özdemir gibi ismi atamazsın. Atamazsın abi. Demek ki sen kendi koltuğundan korkuyorsun ve Nihat Özdemir'den korkuyorsun. Gelebilecek diye korkuyorsun. O yüzden sen bu ismi atıyorsun. Yıpratmaya çalışıyor bu ismi. Ama benim gibilerin biraz daha çıkıp Nihat abi gibi, diğer yöneticilerimiz gibi isimlere sahip çıkmamız lazım sevgili Yazgan. Çünkü Fenerbahçe'yi yaptıklarını sen de biliyorsun, herkes biliyor.
Tabii Nihat Özdemir'in yaptığını söylemeye gerek yok.
Fenerbahçe için yaptıklarını.
Zaten çok uzun yıllar yöneticilik yapmış. Çok önemli bir isim. Yöneticilik dışında hani nasıl Sayın Başkanım Koç ailesinden bahsediyoruz, Koç Holding'den bahsediyoruz. Nihat Özdemir Limak Holding'de pek aşağı kalır yanı yok. Zaten Türkiye'nin çok önemli iş adamlarından bir tanesi Nihat Özdemir yöneticilik dışında.
Kesinlikle.
Bu bağlamda
Ben bazı projeleri gördüm. İnanın bana yurt dışındaki projelere de şahit oldum. Gözlerimden yaş geldi. Bir Türk vatandaşı olarak. Yani yabancı ülkelerde Limak gibi, şimdi reklam yapıyorum belki ama Limak'ın böyle eserlerini görmek, böyle mucizelerini görmek beni çok duygulandırdı. Ciddi söylüyorum bir Türk insanı olarak.
en son Barcelona'nın stadı Nou Camp'ın da biliyorsun yenilenmesini yapmıştı.
Büyük gurur. Büyük gurur. Sen şimdi Nihat Özdemir gibi bir değeri taça atıyorsun, bir de taraftarların önüne atmaya çalışıyorsun. Yapma Ali Koç. Bunu yapma. O değerlere sahip çık, o değerleri yanına al. O değerlerle barışmanın yollarını ara.
Cevat abi şunu sorayım o zaman.
Fikir
Şimdi iki isme girdik. Şimdi Nihat Özdemir federasyon başkanıydı. Çok önemli bir isim. Çok önemli bir iş adamı. Fenerbahçe'de 15 sene, 20 sene yakın yöneticilik yapmış, başkan vekili yapmış bir isim. Sayın Ali Koç Türkiye'nin en önemli iş adamlarına, en önemli holdingin bir parçası, yönetim kurulu başkan vekili. Dönüyoruz, bunlar Fenerbahçeli, biri federasyonda biri şeyde ve dönüyoruz ülkemizin Cumhurbaşkanı, gelmiş geçmiş halkın teveccüh ettiği en güçlü, en önemli isim Recep Tayyip Erdoğan, Yüksek Divan Kurulu üyesi ve yani şöyle bakıyorum, Fenerbahçeli olarak bakıyorum. Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı dahi Fenerbahçe'nin değerlendiremediğini düşünüyorum. Sen ne diyorsun bu konuyla alakalı? Yani mesela Galatasaraylar hep konuşur. Hep şunu söylerim ben. Hep ne denir işte eskiden? Mesut Yılmaz denir bilirsin. İşte Mehmet Ağar denir, Haluk Ulusoy denir. Ya kardeşim o diyorsun da senin de öyle bakarsan Sayın Recep Tayyip Erdoğan var. Sayın Aziz Yıldırım geçen güzel bir şey söyledi. Devlete dedi şey açmayın, dava açmayın. Gidin, uzlaşın, konuşun. Öyle bir isim ve futbola ne kadar meraklı olduğunu sen de çok iyi biliyorsun Tayyip Bey'in.
hatta Sayın Aziz Yıldırım örnek de verdi. Biz dedi gittik, bize yardımcı oldu dedi. Biz 5 istedik 15 verdi dedi, demedi mi?
Evet, evet.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Yani çok önemli bir konuya değindin. Ben öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımla gurur duyuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'yla Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la gurur duyuyorum. Gerçekten yaptıkları eserler Türkiye için gece gündüz mücadele ediyor ve helal olsun diyorum. Yani dünyaya Türkiye'mizin her şeyini duyurdu. Allah onu eksik etmesin bizlerden. Yani varlığına şükrediyorum kendisinin. Ama Fenerbahçe'de öyle bir şey dönüyor ki <laughs> sevgili Yazgan. Bunu sen de zaman zaman geliyorsun bizim yüksek divan toplantılarına görüyorsun. Ya inanılmaz hakaretler yapıyorlar Reisi Cumhur'a. Ya bu Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı. Geçen gün kürsüye bir arkadaş çıktı. Adını bilmiyorum. Kongre üyesiymiş. Mali Genel Kurul'da oldu bu.
Ya orada Recep Tayyip Erdoğan'a, Cumhurbaşkanımıza hakaret edercesine kelimeler söylüyor. İşte bizim şampiyonluğumuzu engelliyor. İşte bizi sevmiyor. Fenerbahçeli olduğuna inanmıyorum. Ya bir tanesi çıkıp demiyor ya sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen bizim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na hakaret edemezsin demiyor ya. Çanak tutuyorlar ya. Hadi geçtim, Uğur Dündar tutar. Uğur Dündar her türlü politika yapıyor. Eyvallah. Eyvallah da diyemem. Cumhurbaşkanı da bunu yapmamalı. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na biri kürsüye çıkıp hakaret ediyorsa divan başkanının engel olması lazım en başta.
Abi burası Fenerbahçe.
Çünkü söz hakkını o veriyor.
Yani Uğur Dündar'ın siyasi görüşü bizi ilgilendirmez ama Fenerbahçe'ye alet edilmesine müsaade edemez.
Ama söz hakkını o veriyor. Ediyor. Çanak tutuyor.
Ama o koltukta oturmayacak.
Hadi onu geçtim. Onu geçtim. Fenerbahçe Spor Başkanı Sayın Ali Koç. Sen kalk da ya. Bir dakika kardeşim de. Sen ne yapıyorsun de Cumhurbaşkanımıza bu kadar hakaret edemezsin de. Niye demedin? Niye demedin Sayın Koç? Niye demiyorsun? Niye bunlara çanak tutuyorsunuz bu tip söylentilere? Bilmiyorum, bu benim şahsi görüşüm. Yani sporun içinde daha Cumhurbaşkanımız nasıl olacak? Sayın Aziz Yıldırım anlattı zaten sevgili Yazgan. Sen Cumhurbaşkanı'na gittin de bir şey istedin de Cumhurbaşkanı seni geri mi çevirdi?
Ki futbola bu kadar meraklı ve çok iyi bir Fenerbahçeli Cumhurbaşkanı var üstelik.
Ya futbolu çok seviyor. Fenerbahçeli. Çok ciddi bir Fenerbahçeli. Anlatabiliyorum mu? Ama ben bu yönetimin ya politika içeri girmiş ya. Fenerbahçe'nin içinde şu an. Ve sen de dikkat ettiysen bir sürü kongre üyeleri ve divan üyeleri Uğur Dündar'a istifa çağrısı yaptı. Neden? Çünkü politika içine girmiş, dala girmiş yani. Hatta Aziz Yıldırım'ı dinledin mi bilmiyorum. Aziz Yıldırım dedi ki biz Uğur Dündar'a dedik ki dedi sen burada eğer ki divan başkanlığı yapacaksan burada politika yapma demiş Aziz Yıldırım.
Dinledim.
Sevgili başkanımız, eski başkanımız. Uğur Dündar'a.
Çok doğru bir açıklama.
Ama Uğur Dündar diyor beni dinlemedi diyor. Hala Sözcü gazetesinde yazı yazmaya devam etti. Televizyonlara çıkıp politika yapmaya devam etti. Fenerbahçe'yi kullandı. En büyük kullandığı noktayı sen de biliyorsun Talha. Gitti Büyükşehir Belediye Başkanı'nı bir şeyler verdi, onu davet etti. O da bordo mavili kravatla geldi. Yani Fenerbahçe çok kötü günler yaşıyor ya sevgili Yazgan. Vallahi bak yani
O dönemde tabii çok iyi hatırlıyoruz. Eleştirmiştik biz de.
bunlar planlı mı yapılıyor diye bazen düşünüyorum biliyor musun sevgili Yazgan? Ya sen Recep Tayyip Erdoğan'dan, Cumhurbaşkanımızın Fenerbahçeliğinden şüphelenebilir misin ya Yazgan?
Yani Fenerbahçe içerisinde birçok kişinin biliyorsun zaten şüpheliliyor.
Ne kadar futbolu sevdiğini ama ne kadar futbolu sevdiğini biliyorsun Yazgan.
Zaten en üzüldüğüm nokta 20 küsür senedir bu ülkeyi yönetiyor Sayın Cumhurbaşkanı ve Fenerbahçe bunu doğru düzgün değerlendiremedi. Gerçekten değerlendiremedi.
Peki sen ne düşünüyorsun? Hadi ben sana sorayım. Ben biraz belki sinirlendim, hafif ses tonum da yükseldi ama haklıyım yani, haklıyım ya. Biz bu değeri kolay yakalayamayız. Böyle bir cumhurbaşkanını bir daha Talha
Yayın dondu az önce biraz. O sorduğun soruda mı kalmıştık?
bilmiyorum.
Sen ne diyorsun demiştin.
Evet, sen ne diyorsun diyorum. Evet.
Ben de Sayın Cumhurbaşkanı söylüyorum yani nasıl rakip takımlara, rakip takım taraftarlarına eğer çıkıp diyorsa ki Fenerbahçe taraftarları işte Mesut Yılmaz, işte Mehmet Ağa şöyle oluyor, böyle oluyor diye. Kardeşim yani Recep Tayyip Erdoğan gibi bir değeri kullanamıyorsanız, hakkınızın yenmesini dahi engellettiremiyorsanız, yanına gidemiyorsanız, gerekli açıklamaları, iletişimi kuramıyorsunuz. En önemli şey burada iletişimdir. Yani hem Sayın Cumhurbaşkanı ile hem tüm spor camiasında hem transferlerde, bu yıldız transferinde de böyledir. İşte eskiden yıldız futbolcular geliyordu. Şimdi gelir gelmez deniyordu. Biliyorsun en son gelen yani Mesut Özil döneminde bile hayal denmişti. Sayın Başkan çıktı hayal dedi. İletişim becerileriyle yine Mesut Özil Türkiye'ye geldi. Yani iyi iletişim kullanırsanız, araya iyi kişileri, düzgün kişileri koyarsanız olmaz diye bir şey yok.
Bravo.
Olur.
Kesinlikle.
Evet, bugünlük artık son kapı işi yapalım. Son sözlerini alalım. Yine devam edeceğiz tabii. Buradan da belirtelim 12 Numara TV izleyicilerine. Sevgili Cevat abiyle, Cevat Şenkardeşlerle 12 Numara TV'de yine beraber olacağız sık sık.
Talacığım ben de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir yayın oldu her şeyden önce. Ne olur Fenerbahçeliyiz hepimiz. Sevgili Fenerbahçelilere buradan 12 numaradan bir şey söylemek istiyorum. İzin verirsen sevgili Talha.
Tabii.
Fenerbahçe taraftarlarına ve kongre üyelerine, divan üyelerine. Bakın Fenerbahçe'deki değerleri bilin değerli arkadaşlar. Yani az önce saydığımız değerler gerçekten çok büyük değerler. Yani Ali Koç'a bazen bir dakika buraya kadar demeyi bilelim Ali Koç'a. Bilmem anlatabildim mi? Beni anlayan anlıyor. Ama zannediyorsam ki kendi kuyusunda kendi kazıyor.
Derin bir mesaj verdim.
Yapacak bir şey yok sevgili Koç.
Evet, yine yayınlarda beraber olacağız. Artık başladıktan sonra da kısa da bir süre kaldı.
İnşallah.
Herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Talha. İnşallah bir dahaki yayın daha daha iyi olur. Görüşmek üzere. Bay bay.
İnşallah herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum.